Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Geçmeden önce arkadaşlar kanala abone olup like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Evet arkadaşlar, bugün savaş topu oynayacağım. Arkadaşlar, Brawl Stars serisinin devamını istiyorsanız like butonunu kırın arkadaşlar. Evet, oynayalım. Arkadaşlar, sesler niye yok diyor derseniz çünkü arkadaşlar ses çok yüksek geliyordu. Onun için ben de sesi kıstım. Çum. Evet arkadaşlar. Ve Mustafa gol attı. Devam edelim. Kıralım şunları. Yuhuu. Hop. Ve Mustafa yine bir gol attı ve maçı bitirdi. O bizden iki tane varmış. Neyse. Üçüncü rütbe olduk. Tek hesaplaşma. Evet. Alalım şu enerjileri. Şöyle. Arkadaşlar, yakında Brawl Stars'ta canlı yayın yapacağım. Onu da katılmayı unutmayın. Beraber oynayabiliriz. Öldüm. Neyse. Elmas kapmaca.
Şöyle gidelim. Bırak onu çabuk. Bırak o elması. Bak ikimiz de buluz. Ah. Öleceğim. Öldüm. Arkadaşlar dediğim gibi Brawl Stars'ın devamını istiyorsanız like butonunu abanın arkadaşlar. Çuu. Hayır. Şöyle. Ay. 4, 3, 2, 1 ve kazandık. Yıldız oyuncu nasıl ben değilim ya? Neyse. Dördüncü rütbe olduk. Evet arkadaşlar 3 3 etkinliği de yaptık arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atıp bir de şu bildirim çanını aktif ederseniz bildirimleri kaçırmazsınız arkadaşlar. Her gün kanala video atmaya çalışıyorum. Hele ki bugünlerde karantinada arkadaşlar biliyorsunuz. Sizi mutlu etmek için, eğlendirmek için. Evet. Görüşürüz. Bay bay.